<clears throat> ee, e, bir gider misiniz? Bir gider misiniz? Affedin lütfen ya. <laughs> Oyuna başlar başlamaz da böyle öcü gibi bir şeyle karşılaşmak. Ee, e, <clears throat> e, neyse arkadaşlar, neyse sakinim lan, sakinim. Ee, yani birazcık korkmuş olabilirim yani. O kadar da olur, e, olur yani olur. <laughs> Bugün yanımda arkadaşlar Ahmet var. Ahmet bana eşlik edecek. Hoş geldin Ahmetciğim. Beni korusun değil mi? Sen korkmazsın.
Yok yok abla, ben korkmam. Ben seni korurum her zaman, arkandayım yani. Sen önde git, ben arkandayım.
O zaman arkadaşlar benim korkmama gerek yok bence. Bu saatten sonra korkmuyorum lan. Korkmuyorum. Karşıma ne çıkarsa e, çıksın korkmuyorum diyeceğim de. <laughs> e, korkabilirim arkadaşlar, korkabilirim. Hemen şöyle başlayalım bakalım. Sizler de videomu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım bakalım. Şöyle anam anam anam. <laughs> Aşağı doğru atladık arkadaşlar. Şöyle lazerlerden kesilmeden güzel bir şekilde geçmemiz lazım. Evet, hoppala hoppala. <laughs> Hemen geçelim bakalım arkadaşlar. Ee, geçtik yani geçtik. Devam edelim bakalım. Sarısa böyle ortam çok karanlık. Valla e, inşallah başımıza bela gelmez arkadaşlar. Ablacığım sen ne yapıyorsun burada? Korkunç bir şey falan mı var acaba? Sarısa arkadaşlar burada bir korkunç bir şey e, olabilir. Ana o ne lan? Ana bir şey var arkadaşlar. Gel gel Ahmet gel, gidelim hemen şöyle. Gidelim bakalım arkadaşlar, o neymiş neciymiş. İ, i, ortam çok karanlık. Ortam çok karanlık. İnşallah böyle öcü möcü gibi bir şey çıkmaz da karşımıza. Sanırsam o bizi kovalayacak arkadaşlar. İnşallah bir şey olmadan gideriz. Sanırsam e, kapıyı tutmuş. Kapıdan geçmemiz lazım bizim. E, e, gelir misiniz lütfen? E, gelir misiniz? Pişt, alo. Bir gel. Anam, anam, anam. Oğlum lan gel dedim de böyle mi gel dedim sana ya. Böyle mi gel dedim. E, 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 devam edelim arkadaşlar, devam edelim. Şuna yakalamadan bizi buralarda geçmemiz lazım. Gitmemiz lazım yani, gitmemiz lazım. İnşallah arkadaşlar yakalanmayız lan, çok korkuyorum. <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Neredeler? Anam anam geliyor geliyor geliyor. Hemen şöyle geçmem lazım, geçmem lazım. Ee, gelme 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 ablacığım, gelme gelme gelme. <laughs> Ahmet yakalandı arkadaşlar, benim yakalamamam lazım. Nerede gideceğim lan? Ay, ablacığım bir gelir misin lütfen? Bir gelir misin? Aa vallahi Ahmet'i kovalıyor arkadaşlar. Ben de bir arkalarda gideyim. Bakalım gidelim gidelim. Şöyle biraz hızlı geçelim. Sanırsam e, Ahmet inşallah yakalanmaz. İnşallah yakalanmadan geçirir. Ee, ben ne yapacağım şimdi? Ben nasıl geçeceğim? Anam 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 gelme gelme gelme. <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Huu, o neydi lan? O neydi öyle ya? Valla e, <clears throat> e, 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 gelemezsin. E, gelemezsin ki. Gelemezsin. <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. E, sadece bir e, kalpten gidecektim rast olsun. E, gidiyordum yani gidiyordum. E, <clears throat> e, e, neyse sakinim arkadaşlar, sakinim. Hemen şöyle yolumuza devam edelim bakalım güzel bir şekilde. Buraları da vallahi güzel yapmışlar arkadaşlar. Oyunun atmosferine bayıldım ya. Gerçekten güzel yapmış yapımcısı. Hemen devam edelim bakalım. Buralarda sanırsam korkunç falan bir şey yok. O yüzden rahat rahat böyle sallana sallana geçebiliriz. Ahmetciğim hani arkamdan geliyordu sen benim. Arkamda benim gelip de koruyacaktın, ne yapacaktın ya? <laughs> Önden önde gidiyor vallahi arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim bakalım valla pembeli membeli bir şeyler var da. E, e, ne oluyor lan orada? Ablacığım e, e, ne yapıyorsun orada? Neredesin diyor arkadaşlar. Buradayım. Buradayım ablacığım. Bir de bana güvenebilirsin diyor. Valla ben sana güvenmem. Az önce gördük yani ne olduğunu gördük. Bizi peşimize verdin.
<laughs> Şöyle arkadaşlar lazerlerden güzel bir şekilde geçelim de. Neden bu kadar çok lazer koydunuz buraya ya? Zaten böyle zor zor geçiyoruz şunları. Ee, bir de gelmişler lazerleri falan koymuşlar sağa sola. Daha da zorlanalım yani. Zorlanalım buraları geçemeyelim diyeceğim de. Ben geçerim sanırsam arkadaşlar. Artık yani obilerin ustasıyım. Gözlerimin hastası mıyımdı? Ee, e, öyle miydi? Öyle bir şey olabilir yani. Öyle bir şey olabilir. Hemen şöyle güzel bir şekilde e, şuraya da geçtim bir tamamdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet geçti vallahi geçtim. Evet bekleyelim şimdi Ahmet gelsin. Ahmet geldikten sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yani ben korku oyunlarını çok seviyorum. Umarım sizler de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer ki beğeniyorsanız böyle videoları daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birer de böyle yorumlarda belirtirseniz sizler için daha çok böyle korku oyunu bulup bulup oynayıp e, atabilirim yani videoları. Şöyle Ahmet'in gelmesini bekleyelim. Ahmet gelsin. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Sanırsam Ahmet'in gelmesiyle çok az kaldı diye düşünüyorum. Yani buradan öyle görünüyor. İnşallah gelir. Yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz. Evet geldi arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim bakalım. Labirent yapmışlar. Labirentte de böyle güzel güzel ışıklar falan var yani. Ortamı beğendim. Tam böyle disko ışıklar değil mi arkadaşlar? Yani öyle diye umuyorum yani. Diskoya gelmedik ama. <laughs> Olsun yani olsun. Şöyle e, geçeceğiz de herkes ölüyor burada. Ben şuradan geçmeyi denedim ama buradan geçilmiyor sanırsam. Hemen şöyle şunların arasından geçmeye çalışmamız lazım. Zıplayacağız mı ne yapacağız? Sanırsam arkadaşlar zıplamadan geçilmeyecek diye umuyorum ama herkes zıpladığı için de ben zıplıyorum yani. O yüzden e, zıplayalım bakalım. <laughs> Hemen şöyle şuralardan geçelim. Sanırsam karşıda böyle bir şeyler falan var. Zıplayacağız, hoplayacağız yine. E, bir geri geleyim valla. Hadi bakalım hadi bakalım hoppa. <laughs> Geçtim valla geçtim. Düşmeden geçtim de önümü de göremiyorum bir yandan. E, bir yandan da e, yani bir zor. Ana ne oldu lan? Ahmet nereye gitti? Sanırım arkadaşlar yere düşmüş olabilir ya da asansöre falan mı sıkıştı, ne oldu ben anlayamadım yani. Bir an anlayamadım. Bir anda karşımdan yok oluverdi. Şöyle bekleyelim bakalım. Aa geliyor. Geliyor sanırsam o mu? Evet ismini de gördüm. Oymuş arkadaşlar. Hemen gelsin biz de asansöre binip yolumuza gidelim bakalım. Başımıza daha ne gelecekse artık yani çekeceğiz çekeceğiz. Korku oyunlarına girmenin cezası bu oluyor arkadaşlar. Korkmak yani. Korkmadan olmuyor. <laughs> Şöyle bekleyelim bakalım. Asansörümüz yukarı doğru çıksın. Bakalım bizi nereye götürüyor? Bizi nereye götürüyorsun? Güneşin ana lan. Anam anam. <laughs> Vallahi arkadaşlar kendi gölgemde korktum lan. O kadar büyük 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 gölgem olur lan. Ana. Sersem arkadaşlar yine geldik buraya. Ablamız bizi kovalayacak mı? Robot ablacığım. Ablacığım ana geliyor geliyor vallahi geliyor. <laughs> Hemen şöyle geçirip ana Ahmet gitti vallahi arkadaşlar. Ahmet gitti şöyle ben de arkasından gideyim. İnşallah beni yakalamaz. Yakalamaz ana orada durdu vallahi orada durdu. Ablacığım. Ablacığım bir geldi ben de gideyim ya orada gideyim. Ana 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 geliyor geliyor geliyor. Hemen şöyle geçmem lazım arkadaşlar geçmem lazım geçmem lazım hızlı koşmam lazım. Hadi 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 hadi. Vallahi hızlı hızlı geliyor arkadaşlar. Oo.
Ne oldu? Ne oldu ablacığım? E, e, ne oldu ablacığım? <laughs> Şu tipine bari arkadaşlar ya, gözleri de pörtlek pörtlek valla. Az önce bana güvenin demişti ama güvenmemem gerektiğini bir kez daha anlamış bulunuyorum. Hemen şöyle geçelim bari arkadaşlar. Uuu valla lan o, e, eh, neyse neyse arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım, sanırsam burada da karşımıza mı çıkacak diyecektim ki buraya böyle bir şey yapmışlar. Şöyle hemen geçelim bakalım şuradan. Hoppala zıplayalım zıplayalım bakalım arkadaşlar. Bunlar biraz sonra e, e, e. <laughs> Zor yapmışlar burayı ya. Oğlum, oğlum neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Ben de geliyorum. Bu sefer de Ahmet geçti. Bu sefer o beni bekliyor. Hemen geçmem lazım, geçmem lazım. Vallahi geçtim arkadaşlar, geçtim. Hemen şöyle şuralardan da güzel bir şekilde geçip yolumuza devam edelim bakalım. Tekrardan bir labirente girdik. Ve tekrardan o disko ışıklarla birlikte ahenkle dans eden e, e, neyse neyse yanlış oldu arkadaşlar, yanlış oldu. Hemen şöyle merdivenimizle tırmanalım bakalım, tırmanalım. İnşallah bir daha karşımıza çıkmaz ablacığım. Biz bunları güzel bir şekilde geçip de gidelim yani. Daha çıkma karşımıza. Bu kadar korku bize yeter bence arkadaşlar. Yani e, bu kadar korkmak yeter bence ya. <laughs> Ama sen burada da karşımıza çıkacak gibi hissediyorum. Çünkü ortam gerçekten de çok karanlık ve şu ok işaretleri görmek istemiyorum yani. Görmek istemiyorum. Adam geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Ahmet yakaladı, gelme, gelme arkadaşlar, gelme, gelme, gelme. Ablacığım gelme abla. <laughs> Canım alıyor, canım alıyorsun. Canım alıyorsun, vurmasana, vurmasana, yapma böyle şeyler, yapma, adam geliyor. <laughs> Vallahi arkadaşlar bir anda böyle hızlı hızlı geliyor. Hemen geçmem lazım. Geçmem, e, e, geçmem lazım. <laughs> e, e, şöyle sağa geç, sola geç, e, sağdan geç, soldan geç. Hadi bakalım birazcık seninle oynayalım ablacığım. Birazcık seninle oynayalım. Şuradan gel. Bak ben bu tarafa gidiyorum. Bir de şuraya gel. E, e, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Sanırsam yani sona doğru gelmiş bulunuyoruz ama e, çok korktum. Çok korktum. Hemen şöyle geçelim. Bir Roblox oyununun daha üstesinden gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. E, geldik sanırsam gelmişiz. Video buraya kadar izlediyseniz videomu beğenin. Melo Oyunda ailesine katılmak isterseniz eğer abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız yeni atacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağdan soldan videolarım çıkacaktır. Onları izlerseniz beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kedileriniz falan varsa da onlara da iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.